Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bayan yün örgü kazak modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Bu güzel modelimizin yapılış detaylarına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten hem kolay hem gösterişli olan bu güzel örgü modelimi sizlere yapılışını anlatacağım. Hazırsanız hemen bu güzel modelin yapılış aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ben ilmeklerimi attım. Model kurulumu için bir sıra ters örgü yapıyorum. Lastik çalışmasına gelince lastik çalışmasını sizlere bırakıyorum. Dilediğiniz, uyumlu gördüğünüz lastik çalışmasını uygulayabilirsiniz. Ben ilmeklerimi rahat çalışabilmek için bir sıra ters örüyorum. İlmeklerimi attıktan sonra ön yüzünde modelimizi kuracağım. Hemen bir sıramı tamamlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Hemen modelimin kurulumu için iki tane ilmeğimi örüyorum. Bir doladım. İki ilmek kapatmam için arkadaki ilmeği ördüm. Önündeki ilmeği üstünden geçirip bıraktım. Bir düz ördüm. İki ilmeğimi tekrar bu taraftan, yani ikisini birleştirmiş oldum. Bir doladım. beş ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar doladım. Öndeki ilmeğimi örmeden arkadaki ilmeği örüyorum. Üstünden geçirip bırakıyorum. Birini düz örüyorum. Buradan alarak kapattım. Tekrar doladım. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane kenar ilmeğim için modelim karışmasın diye ters olarak ördüm. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde sadece kenar ilmeklerimi düz ördüm. Diğer kalan ilmeklerimi ters olarak örüp geçiyorum.
Ön yüzüne geldim. Hemen ön yüzünde doladığım ilmeğimi örüyorum. Bir tane daha dolayıp ortadaki ilmeğimle çapraz yapıp üç ilmeği birden kapatıyorum. Tekrar doladım. beş ilmek olarak düz örmüştüm. Bunlarla beraberinde düz olarak örüyorum. Tekrar doladım. Ortadaki ilmeğimi çapraz yapıyorum. Üçlü ilmek olarak kapatıyorum. Tekrar dolayıp kalan ilmeklerimi düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim vardı. Onları da ters olarak ördüm. Hemen arka yüzünde ters ilmeklerimi örerek geçiyorum. İki tane düz ilmeğim var. Kenar ilmek olarak diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir çalışma. Sadece e, karelerin üstünün e, yer değişikliğinde küçük bir detay var. Onu da anlatırsam zaten modeli çok rahatlıkla çözmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne yaptık? Modelimizi bu şekilde hazırlamış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz ördüm. Bir doladım. Burada beş ilmek olarak ördüğümüz ilmeğin hemen ne yapıyorum? Üstünden geçirip bırakıyorum. Bir düz ve diğer kalan ilmeğimi çaprazlıyorum.
Burada tekrar dolama işlemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani şurada kapattığım ilmeklerimin kapatırken arttırdığım beş ilmeğimi tekrar beş ilmek olarak düz ördüm. Buradaki ilmeklerimi de beş düz olan ilmeğimi kapatmaya başladık. Yani yer değiştirmiş olduk. Ne yapıyorum? Bir doladım. Öndeki ilmeği örmüyorum. Arkadan alıp üstünden geçirip bıraktım. Birini düz ördüm. Birini buradan alarak kapattım. Ters öreceğim için tersten doladım. Arka yüzüne gelince yine kenar ilmeklerim iki tane düz ilmeğim var. Diğerlerini sıramı ters olarak kapatıyorum. Yani ters e, ilmeklerimi örüp geçiyorum. Bu şekilde ters örerek sıramı geçiyorum. Ön yüzüne geldim. Bakın modelimiz yer değişikliği yapıyor. Buradan buraya geldik. Hemen ön yüzünde tekrar ne yapıyorum? Kenar ilmeklerimi örüyorum. Arttırdım ilmeğimi de ördüm. Bir doladım. İki ilmeği birden çapraz yaptım. üç ilmek olarak kapatıyorum. Tekrar doladım. yedi ilmek olarak düz örgümü yaptım. Bakın burada yedi ilmeğim oldu. beş ilmeği kullanacağım. Tekrar üç ilmeği buraya vereceğiz. Tekrar öbür e, şeyde model çalışmada tekrar göreceğiz. Hemen iki çapraz ilmeğimi yaptım. Üçüncü ilmekle kapattım. Bir doladım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın.
Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünde ters örgü yapıp geçeceğim. Evet arkadaşlar, bakın kenar ilmeklerimiz çok olduğunu sizler de görüyorsunuz. Hemen ne yapıyorum? İki tane kenar ilmeğimin fazla olarak burada bırakmıştım. Bir doladım. Bakın bu işlemi şimdi burada yapacağız. Öndeki, yani bunu bu şekilde kapatırsam buradaki çaprazı sevmediğim için, görünümü güzel olmayacağı için ben bunu bu şekilde çapraz yapıyorum. Yani kapatıyorum. Daha düzgün dursun diye. Bir düz örüyorum. Bakın buradaki düz ilmeğimi takip ediyor. Buradan yine iki ilmeği kapatıyorum. üç ilmek. Bir doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş ilmeğimi düz ördüm. Doladım. Burada tekrar bakın iki ilmeğimi önce çapraz yapıyorum. Birini düz örüyorum. Buradan iki ilmek daha alıp çapraz yapıyorum. Tekrar bir doladım. beş ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Sadece sadece buradaki işlem bittiğinde burada yedi, dokuz tane ilmeğimiz oluyor. Burada dokuz ilmeğimizi e, karıştırmayalım arkadaşlar. Sadece bir sırada burayı kapattığımız için arttırdığım e, iki, dört tane arttırıyoruz. beş tane de zaten kendi düz ilmeğimiz var. dokuz ilmek oluyor. Yani arttı olarak düşünmeyin. Burada bakın buradaki beş ilmeğimizi zaten iki tanesini buraya aldım. Bir doladım, iki kapattık, bir düz, iki kapattık, doladık. Yine beş ilmek olarak burada çalışmış olduk. Burada da yine beş ilmeğimiz var. Şöyle göstereyim. Burada kapattığımız ilmeğimiz, doladığımız ilmek bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz var. Yani beş ilmek hiçbir zaman için değişmiyor. Sadece bir sırada dokuz ilmeğimiz oluyor. Orada kafanız karışmasın. Ben hemen arka yüzünde bir sıra ters örgümü yapıp tekrar sizlere bu e, kalan kısmını göstermek istiyorum. Tekrar bakın ön yüzüne geldim. Ne yapıyorum? Hemen iki tane kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Fazlalık zaten başlangıçta fazla olarak çalışmıştım.
Hemen bir tane doladım. Burada üç tane düz ilmeğim var. İkisini çapraz yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi de alıp kapatıyorum. Tekrar doladım. Bir. Şöyle göstereyim. Sadece buradaki üçgenimizi kapattığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz doladığım ilmeğimle dokuz ilmek oluyor. Sadece burada oluyor. Beşinci ilmeğimizin bir dahaki sıramızda ne yapıyoruz? Burada iki tane buradan, iki de buradan, bir de kendi e, zemin e, çapraz yaptığım ilmeğim var. Beş tanesini ayırıyorum. İki tanesini çapraz yapıyorum. Birini düz örüyorum. Tekrar birini. Bu sefer ne oluyor? Beş tane ilmeğimiz burada. Beş tane ilmeğimiz de bu çapraz yaptığımız ilmeklerde kalıyor. Sadece bu sıramızda bunu unutmayın. Yani şaşırmayın, burası ilmeklerimiz arttı diye. Hemen ne yapıyorum? İki ilmeğimi çapraz yapıyorum. üç ilmekle kapatıyorum. Bir doladım. Ve kalan ilmekleri düz örüyorum. Yine arka yüzünü arkadaşlar ters olarak öreceğim. Buradaki ayrımı tekrar daha e, net anlayacak şekilde bahsederek örmek istiyorum. Yine geldik. Tekrar yeniden model kurulumu yapacağız. Ne yapıyorum? İki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Burada kapattığımız yerde bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimi düz ördüm. Neredeki ilmeklerimiz? Kapattığımız ilmeğimizde hemen üstünde beş ilmeğimizi düz ördük. Bir tane doladım. Buradaki ilmeğimi çapraz yapıyorum. Üzerine kapattım. dokuz ilmek olan yerden bahsediyorum. Birini düz örüyorum. İki ilmeği de buradan alıp kapattım. Ne yaptı? bir, iki, üç ilmeğimiz. Bir doladım, dört. Yine doluyorum, beş. Diğer kalan bakın bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmeğimi tekrar düz örüyorum. Gördüğünüz gibi tekrar doladım. Pardon, bu beşinci ilmeğim. Doladım.
Bir düz, iki kapattım. Kenar ilmeğimde tekrar doladım. İki ilmeğim, bu kenardaki iki ilmek arkadaşlar dikiş payı olarak ve e, model bütün olsun diye bu şekilde çalışıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Kolay bir çalışma aslında. Umarım sizler de bu güzel çalışmayı beğenip bir kazak çalışması, yelek, hırka gibi örgü modellerinde yer verebilirsiniz. Bakın ince e, şişle çalıştım. Ben bunu üç buçuk no şişle çalışarak modeli hazırladım. Şu an elimdeki dört buçuk numaralı şişle çalıştım. Her ikisinin de farkını bu şekilde görebilirsiniz. Her ikisi de çok güzel, değişik bir görseli oldu. Kalın ince e, şiş olarak. Evet arkadaşlar, bu güzel modelimizin de sonuna geldim. Diğer farklı değişik örgü modelleri için yine sizlerin karşısında olacağım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğendiğiniz modelleri altına beğeni, yorum yaparak beni desteklemiş olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan bu güzel modelleri paylaşıp birçok kişiye ulaşacaktır. Ee, sizin sayenizde. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Diğer videoda buluşuncaya dek değişik farklı örgü modeller arayan örgü severler için buradayım. Diğer farklı değişik örgü videomda buluşuncaya dek hoşça kalın, iyi seyirler dilerim.